Değerli basın mensubu arkadaşlarım, abilerim, geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Şerefler verdiniz bugün bizlere. Bugün için Sakaryaspor Başkan adaylığı için bizler de yönetimimle birlikte adaylığa başvurumuzu sizlerin sayesinde kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ben kısa bir şey yazdım. Normalde biliyorsunuz hep ben bu tarafta olurum. Bu sefer bu taraftayım. Biraz heyecan var. Öncelikle affınıza sığınıyorum bu konuda. Ne yazık ki üst lig kapısından döndük. Dört senedir sürekli bir playoff'tan dönme durumumuz var. Oynanan futbol Sakaryaspor'a gönül veren kardeşlerimizi, abilerimizi hüsrana uğrattı. Futbolda bu sonuçları kabul edip susan bir yönetim biçimi sadece günü kurtaran ve kısa vadeli çözümleri tercih eden bir yapılanmadır. Ben ve yönetimde bulunan arkadaşlarım seçildiğimiz takdirde kalıcı bir kurumsal yapının, ilkelerin, kuralların, <coughs> çok affedersiniz, e, takdirde kalıcı bir kurumsal yapının, ilkelerin, kuralların, her şeyden önemlisi Sakaryaspor olgusunun değerini her dakika arttıracak bir yönetim biçimini seçerek zor olan tarafı seçtik. Son oynanan Sakaryaspor Kocaelispor maçında ve daha önce oynanan birçok maçta yanlı karar verenler, bu kararları reyting ve rant kavgasına çevirenler Sakaryaspor'a ve Türk futboluna büyük zararlar vermektedir. Taraftarın desteğinden güç alan Sakaryaspor'a artık kalıcı ve köklü çözümler üreten genç, dinamik bir yönetim ve ekip gereklidir. Onun için her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyacımız vardır. Kimsenin şüphesi olmasın. Bu sağlanıldığında diğer sorunların da üstesinden gelinecektir. Şimdi ilk başta projelerimiz hakkında kısa bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Sakaryaspor camiası ne yazık ki bölünmüştür. Sakaryaspor camiasını tek yürek, tek vücut haline getirmek benim öncelikli projemdir. Bir diğer projem ise uzun yıllardır herkesin aklında olan ama bir türlü dile getiremediği bir projedir. Sakaryaspor'un halka açılması. Sakaryaspor sadece bin küsür delegenin kaderine ne yazık ki terk edilmiştir. Oysa ki üyelik ücretleri aşağıya çekilip bin değil de bir milyon nüfuslu bir şehiriz. yüz bin delegemiz olursa Sakaryaspor'un en azından kasasına iki yüz liralık bir bütçeyle yüz binde yirmi milyon T L gelir elde edilir. Bir diğer projemiz ise öncelikli projemiz altyapının güçlenmesi. Altyapı denildi mi ilk akla gelen Sakaryaspor olmalı. Aykut Yiğit, Oğuz Çetin, Kostik Mustafa, zaten aramızda Mustafa abimiz de. Recep Çetin, Turan Sofuoğlu, Bülent Uygun, Beşiktaşlı Rahim, Tuncay Şanlı ve daha niceleri. En güzel örnektir.
Kurmuş olduğumuz altyapı arama ağ sistemi ile Sakaryaspor futbolcu almayacak, futbolcu satacak duruma gelecektir. Sakaryaspor'da forma terletmiş, şimdi aktif olarak futbol yaşantısı olmayan dört beş isimle görüşmelerimiz oldu. Kendileriyle anlaşmaya vardık. Bunun haricinde e, Murat Bey, Beşiktaş e, Spor Kulübü ile bir e, anlaşmaya varmıştır. Altyapılarında kadroya dahil etmedikleri üç üç futbolcunun sözünü aldık ama dört de olabilir. E, bizlere gönderip burada pişecekler ve biz onları sonradan tekrar e, yollayacağız. Daha e, Murat Bey görüştüğü için size ben lafı vereyim.
Yani altyapıdaki üç dört tane oyuncuyu buraya gönderip yirmi yirmi beş maç garantisi verip bundan sonra süreçte hem milli takıma hem Beşiktaş'a kazandırma amacındayız. E, anlaşma içerisinde futbolcuya para vermeme gibi bir konuşmamız oldu. Sadece karşılığında yirmi yirmi beş maç gibi bir ilk on birde oynama sözü vereceğiz. Onun haricindeki işte kadroya almadıkları on sekiz, on dokuz ya da yirmi bir yaşındaki arkadaşları öncelikle Sakaryaspor'a vermeye taahhüt ettiler. Olay bu şekilde.
Evet, Sakaryaspor forması kiralık değildir. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Ee, bizim dönemimiz eğer olursa, başkan seçilirsek kiralık dönemi bitecektir. Bununla alakalı şimdiden e, görüşmelerimiz var. Göğüs, e, ön göğüs formasıyla alakalı iki kişiden e, güzel olumlu gelişmeler var. E, kendileri reklama sponsor olacaklarını da belirttiler. Bunun haricinde e, Sakaryaspor ile alakalı projelerimiz e, Yunus Bey e, açıklayacaktır size. Farklı projeleri, güzel projeleri var.
Şöyle, Sakaryaspor'u e, futbol, evet Sakarya bir e, futbol şehridir. Bunu e, herkes zaten biliyor ama Sakarya aynı zamanda e, göçmen nüfusunun çok yoğun olduğu bir il. Belki de e, Türkiye'nin en fazla göçmen nüfusa sahip olduğu bir il. Bu da fiziksel olarak aslında diğer sporların da diğer branşlarında e, aktif olarak yapılabilmesi e, gerektiğini düşünüyoruz. E, bununla alakalı diğer branşlar sadece e, futbol branşı değil. E, Sakaryaspor'un eskiden e, işte basketbol takımı da vardı. E, böyle e, işte kürek takımı hala hazırda devam ediyor ama e, diğer e, aslında bizim burada e, sorgulamamız gereken şu diye düşünüyorum. E, Sakaryaspor evet bir futbol şehridir ama bunun yanında da e, diğer projeleri de, diğer branşlara da e, değer verilmelidir. E, basketbol, e, işte handbol, voleybol, e, bu tarz pro- projelerde Sakaryaspor ismi olmalıdır. Sakaryaspor bir, e, evet diğer kulüplerimiz de var bununla alakalı çalışmaları yürüten ama Sakaryaspor'un burada söz sahibi olması gerektiğini düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, sorularınız varsa sormak istedikleriniz.
Ben bir soru sorayım.
Tabii ki buyur Candan abi.
Şimdi e, Sakarya e, markalaşacak derken Sakarya'nın en büyük markası Sakaryaspor.
Evet.
Yıllardır Sakaryaspor'un e, şu andaki mücadele ettiği ligdeki sıkıntıları her Sakaryalı, gerçek Sakaryalı yüreğinde hakikaten üzüntüyle izliyor. İlk defa bir bayan başkan adayı Sakaryaspor'a talip oldu. Niye böyle, niye böyle e, bir e, yola çıktınız? Yani nedir farklılık sizin e, diğer adaylardan?
Nasıl karar verdik diyelim. Ee, yani Murat arkadaşımız zaten benim çocukluk arkadaşım Yeni Cami'den. Sürekli olarak Murat'la biz görüşüyorduk. Sakaryaspor'la alakalı konuşmalarımız oluyordu. Sonrasında şu son dört sene özellikle e, Sakaryaspor biliyorsunuz dört senedir playoff tekrar geri, playoff tekrar geri. Yani bir sonuç elde edemedi açıkçası. Biz de dedik ki Murat'la ne yapabiliriz? Bir ses olalım, bir tepki getirelim, tepki olalım diye yola çıktık. Ee, sağ olsun yönetici arkadaşlarımızla da e, istişarelerde bulunduk. Bizler de olalım dedi. Sakar, yani konu Sakaryaspor'sa bizler de olalım. Genç, dinamik bir ekip olalım. Başarıdan başarıya ilerletelim. Bu e, sevinç mi diyeyim, heyecan mı, bu şekilde yola çıktık. İnşallah bundan sonrası da e, güzel olacak. Zor bir seçim süreci olacak. Çünkü adaylarımız güçlü. Ama biz buradayız. Devam edeceğiz. Bu sene olmadı, seneye tekrar buradayız.
Yani şimdi biz her sene bu üzüntüyü yaşamaktansa Sakaryaspor'un en büyük eksikliği kurumsallaşmaması, kendine öz kaynakları yaratamaması.
Şaşmıyoruz yani. Evet.
Bununla ilgili projeleriniz neler?
Bununla alakalı projelerimiz en başta zaten e, basın açıklamamızın söyledim. E, Sakaryaspor aslında kendine yetebilir. Stada gittiğiniz zaman ben e, normal hem gazeteciyim hem reklam işiyle uğraşıyorum. Aynı şekilde Eda Hanım e, yaklaşık on senedir Sakarya'da reklam faaliyeti gösteren bir firmanın sahibi. Yani reklamla her şeyin döndürülebileceği bir çağdayız. Gerekli görüşmelerimiz oluyor. E, stadı gittik, inceledik arkadaşlarımla. Birçok alana reklam alınabilir. Onun haricinde Sakaryaspor dediğim gibi halka açılmalı. Şimdi e, aramızda delegemiz de var. Bana belki kızacak ama yani e, bu olmalı. Çünkü Sakaryaspor gerçekten bin kişinin kaderine terk edilmemeli. Sakaryaspor Sakaryalı'nınsa Sakaryalı Sakaryaspor'un kaderini belirlemeli. Bizler de bu hususta inşallah elimizden geleni yapacağız.
Ekonomik anlamda e, bu reklamla veyahut da dışarıdan yaratılacak kaynaklarla e, bu iş e, dönebilir diye düşünüyorsunuz ama altyapıyla ilgili projeleriniz neler? Altyapı Sakaryaspor yıllardır Türkiye'de markalaştıran bir altyapısı vardı.
Evet.
Ama son yıllarda bu altyapıya çok fazla önem verilmedi. Onun için Sakarya'dan da Sakarya'yı temsil edecek sporcu değerlerimizi çıkartamadık. Yani bununla ilgili projeleriniz var mı altyapıyla ilgili?
Evet, projelerimiz var.
Şey, hocayla.
Murat Bey e, ilgilenirse Murat, e, altyapı ağ sistemi kurduk çünkü.
Zaten konuşmasında da bahsetti. E, altyapı yani Sakaryaspor oynamış eski futbolculardan e, dört beş kişiyle görüştük. Daha doğrusu Esra Hanım'la görüştüm. dört beş ile e, konuşulmasının neticesinde altyapıyı artık e, Sakarya forması giyen kişiler tarafından yönetilmesi ve ağ oluşturulması, yani illa tek Sakarya noktasında kalmayıp da İstanbul'daki e, futbolcuyu beğendiği zaman, bize önerdiği zaman işte on altı yaşında ya da on beş yaşında Sakaryaspor'a getirip burada eğitimini tamamlatıp oynama şansı olursa Sakaryaspor'da, eğer beğenilirse zaten dediğimiz gibi Alman değil de satma taraftarıyız. Satışı ve satışındaki payla birlikte de zaten gelir oluşmuş olacak. Yani Sakarya'nın Sakaryalı çocukları altyapıya artık teslim edeceğiz. Eski futbolcularına teslim etmeyi düşünüyoruz.
Şimdi Esra Hanım, Sakaryaspor'un borcunu biliyor musunuz? Önce onu taraftarlar soruyor.
E, avukatımız Gamze Hanım e, kulüple görüşmeler halinde.
Başkan adayı oldunuz. Bir de başkan olduğunuz zaman, başkan olduğunuz zaman şeffaf yönetim açıklama yapacak mısınız basına? Yani verilen sözler hiç tutulmadı bu zamana kadar.
Şeffaf yönetim olarak şöyle söyleyeyim, şeffaf yönetim olarak en başından beri zaten bunu sürekli söylüyorum.
Onunla ilgili soruyor arkadaşlar.
Sakaryaspor'da şeffaf bir yönetim olmalı. Nasıl olmalı? Aylık toplantıların muhakkak gerçekleşmesi gerekiyor basınla alakalı. Ne oldu, ne bitti? Sakaryaspor taraftarlarından bir grup alınabilir. Yani sonuçta hepimiz burada Sakaryaspor'un gerçekten arma değerini yükseltmenin peşindeyiz. Çok güzel bir değerimiz vardı ama ne yazık ki son senelerde bu düştü. Biz ilk başta arma değerini yükseltip e, güzel günlere getireceğimize inanıyorum bu sistemimizle. Her şeyi açık açık ne yapabiliriz, neler yapılabilir, sizlerin fikirleri var mı bu hususta? Bunlar konuşulacak. Onun haricinde mali denetleme muhakkak spor kulübünde olması gereken bir sistem. Üç ayda bir e, mali müşavirimiz var. Mali müşavirimiz, dışarıdan da bir mali müşavir gelebilir. Üç ayda bir denetlenmesi taraftarıyız açıkçası. Bunun için de gerekli çalışmalarımızı yapacağız.
Ben de bir soru sorayım.
Tabii ki.
Bir ilin yaşanabilir bir il olabilmesi için önce o ilde yaşayan insanların sanattan, edebiyattan, kültürden nasiplenmesi gerekir ki onun tamamlayıcı unsurları arasında da spor da onu tamamlar.
Evet.
Ancak biz görüyoruz ki para gözlerin yoğun olduğu Sakarya'da her işte olduğu gibi bu sporu da paranın peşinde, para için o alana yöneliyorlar. Gördük ki şampiyonluğa gidiyor diye hemen kravatlılar, diğerleri stadı doldurdular ve çarpık çırpık işlerin temsilcileri olduk. Dün akşamki milli maç sırasında siz de maç başlamadan önce televizyona karşısına geçtiniz. Sakaryaspor'da kulüp başkanlığını adaylığını koyuyorsunuz. Bu gece de belki de çok güzel uyumadınız da, yani heyecan var, toplantım var dediniz.
O devlerin karşısında hep kendi aramızda konuşuyoruz ya, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız diyoruz. Siz de Sakarya'dasınız. O hali gördünüz. Halimiz bu işte. Çocuklarımız, bizim çocuklarımız onlar. Sakarya'daki hali de görüyorsunuz. Bizim çocuklarımız taşıma suyla da değirmen dönmüyor.
Evet.
Siz, çok otoriteyle konuşuyorum. Diyor, Sakarya'nın gerçek spor severleri. üç dört sene diyorlar şampiyonluk için koşturmayalım. Kendimiz bir yere basalım, yani toparlanalım. Sonra iddiamızı ortaya koyalım diyorlar. Siz ne diyorsunuz buna?
O konuyu zaten bahsetti arkadaşlar, yani kulüp başkanı adayımız. Dediğimiz gibi altyapı ve dört büyük ya da üç büyükten alacağımız gençlerle yürümeyi düşünüyoruz zaten. Yani biz de e, hemen şampiyon olalım, parayı harcayalım diye bir niyetimiz yok. Öyle bir niyet sunmadık zaten.
Yani siz kandırıcılık yapmayacaksınız yani.
Hayır, kesinlikle. Yani beni hepiniz eski bilirsiniz, eski tanırsınız. Şeffaf, tamamıyla şeffaf bir yönetim, şeffaf bir e, yapılanma, kurumsal yolda ilerletme.
Kongre sırasında yine şarteller kapanacak. Yine karanlık bir kongre olacak. Bunun için şimdiden tedbir alacak mısınız?
Yani bütün yönetim ekibimizle zaten orada olacağız. Gerekli önlemlerimizi alacağız. Bekliyor olacağız.
Yani karanlıkta bir kongre istemiyorsunuz.
Evet, normalde açık olması gerekiyor. Ama ne yazık ki <laughs> her sene bu şekilde, her seçim yarışında ne yazık ki böyle bir sistem oluyor.
Bir edebiyatçı şeyi var, sanatçımız da var.
E, ve
Evet.
Neler söyleyecek? Bir renk katsın biraz da
Yasemin Hanım buyurun.
Ee, Merhaba, çok teşekkür ederim.
Sakarya'mıza güzellikler katsın.
Ee, biz tabii ki bir şehrin gelişmesi için e, o şehrin e, edebiyat anlamında, kültür anlamında ve sanat, spor anlamında e, bir şeyler üretmesi gerekiyor, bir şeyler ortaya sunması gerekiyor. E, ve bu manada bir kadının bu işin içinde olması e, bir şekilde daha da ayyuka çıkıp daha da güzel şeyler olabileceğini gösterir. Ben bu manada arkadaşımı destekliyorum. Sonuna kadar e, yapacaklarına ve söylemediği birçok şey de var. Onları da yapacağına eminim. E, Sakaryaspor hepimizin e, e, onun da bahsettiği gibi daha da gelişecek, daha da güzel şeyler olacak. E, şehrimiz daha da ses getirecek inşallah. Teşekkür ederim.
ben son bir soru daha şöyle sorayım.
Tabii ki.
E, şimdi bizim aramızda Sakarya'da marka olmuş sporun duayenlerinden dostlarımız, kardeşlerimiz var. Onlarla basın toplantısından önce konuşurken e, acaba Sakaryaspor'un başarısızlığının e, suçlusu kim diye bir muhakeme yaptık. Burada çok enteresan bir cümle söyledi e, bu Sakaryaspor'un spor duayeni kardeşimiz.
Yönetim ve basındır dedi. Yönetimin dedi bir basınla bir araya gelmemesi veyahut da basının yönetimin yaptığı yanlışları kamuoyunda paylaşmamasından kaynaklanıyor dedi.
Evet.
Ve yıllardır seçilen Sakaryaspor yönetimlerinin basınla bir araya gelip bir şeffaflık penceresi açmadığını dile getirdi. E, siz başkan adayısınız şu anda. Başkan seçildiğinde e, basınla koordinasyonunuz hangi düzeyde gerçekleşecek?
Ee, yani sürekli söyledim en başından beri. Ben her ay başkanlık seçimini yarışını kazandığımız takdirde her ay basınla bir araya gelmeyi düşünüyoruz. Sadece ben değil, yönetimdeki arkadaşlarımla birlikte şeffaf bir şekilde o son geçen bir ayda neler oldu, neler yaptık, neler yapacağız, bunları basınla paylaşacağız.
Evet.
Şimdi gazetelerde transfer haberleri var. Görüyorsun, hocalar var.
Evet.
Sizin gönlünüzde Sakaryaspor hocası var mı? Görüştüğünüz bir hoca var mı? Herkes onu soruyor, biz de soralım.
Ya görüştüğümüz var ama daha e, tam olarak neticeye varamadık açıkçası. E, anlaştığımız takdirde zaten hani başka yerlerden değil benden duyarsınız.
Evet. Hep bazı insanlardan duyuyoruz ya, başkan olmayınca yöneticilerden.
Yok yok, benden duyarsınız. Başka sorusu olan?
Evet, biz size e, Sakarya basını olarak çıktığınız yolda başarılar diliyoruz.
Bir şey daha söylemek istiyorum Candan abi, sözünü bölüyorum ama şu an burada iki üç projemizden biz bahsettik. Bunun haricinde Yasmin Hanım'ın dediği gibi sadece üç projemiz yok. Gerçekten Sakaryaspor'a gelir getirecek birçok projemiz var. Ama şu an bunları paylaşmak istemiyoruz çünkü bir seçim yarışındayız. Projelerimiz alınabilir. Yani ne yazık ki bunları da biliyorsunuz. Ee, kongre günü e, bir konuşma yapma imkanımız olursa, bize de bir şans verirlerse kongrede tüm projelerimizi sizlerle paylaşacağız. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum buradan.
Evet, yani şimdi Sakarya'nın tek markası, gerçekten tek markası Sakaryaspor.
Evet.
Sakarya'ya şu anda güzel hizmetler vermek için adaylar var. Sakarya için hayırlısı hangisi ise o gerçekleşsin.
Evet.
Çünkü bizim tek ortak paydamız Sakarya ve Sakaryaspor. Onun için size de çıktığınız yolda ve yönetiminize başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Menfaatçiler diyoruz. Sakaryaspor'dan ellerini çeksinler.
Evet, ben de son bir soru. Sakaryaspor taraftarlarına ne demek istersiniz? Kongre üyelerine özellikle.
Yani Sakaryaspor taraftarlarına ne demek isterim, isterim?
Evet.
Dün akşam Serkan abi seninle de canlı yayında konuşmuştuk. Kalplerinden ne geçiyorsa, içlerinden gerçekten ne geçiyorsa Rabbim inşallah hak eden bu yarışı kazansın. Sakaryaspor gerçekten eski günlerine, güzel günlerine, şanlı günlerine geri dönsün. Bizim amacımız bu. Tepkimiz bu.
Bu kadar diyorum şu an. Delegelere bir şey demiyorum. Delegelerimiz <laughs> burada şu an.
Evet, şu an Ayhan abi de burada. yirmi oylarımız var dedi.
Evet, sağ olsun.
Esra Hanım'a dedi. Ayhan abi ne diyorsun bu konuda?
Biz e, delege, Sakaryaspor delegesi, Sakaryaspor'u seven bir taraftar olarak, delege olarak Esra Hanım'ı destekliyoruz. Biz dedik dört seçim oy attık. Dört seçimde herkese imza attık ama bu sefer Esra Hanım'a atacağız. İster girsin ister girmesin Esra Hanım oyumuz. Bu tepki amaçlı. Başaramadılar.
Evet.
Bizi her zaman ağlattıkları için Esra Hanım'a atacağız. Benim son sözüm bu. İnşallah başarır. İnşallah ileride Sakaryaspor Başkanı olur. Tek temennimiz o.
İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, son cümleleri de alalım, yayını kapatalım.
Tamamdır. Ee, güzel bir seçim yarışı olsun. Adil bir seçim yarışı olsun. Bizim temennimiz budur. Ee, inşallah ilk seçimde olur diyoruz ama büyük ihtimal olmayacak gibi de gözlemliyoruz. Ama her şeyin adil şekilde olduğu bir seçim yarışında inşallah bizler de olacağız. Sakaryaspor sevdalıları olarak Sakaryalıların bizleri desteklemesini istiyoruz. Büyük bir cesaret örneği gösteriyoruz Sakarya'da. İlk kadın başkan adayıyım. Daha önce de vardı bir başkan, başkan demeyelim, başkan vekilimiz vardı. Ben tamamıyla Sakarya'yı omuzlarıma almak istiyorum ve Sakaryaspor'u gerçekten hak ettiği yere götürmek istiyorum. Herkesten destek bekliyorum.
Vatandaş diyor ki Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşecek misiniz? Bir randevu talebiniz oldu mu Ekrem Yüce Başkan'la?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, Ekrem Yüce e, Sakarya'da Büyükşehir Belediye Başkanımızdır, saygımız sonsuzdur.
Bunu özellikle soruyorum.
Kendisinden icazet almak için randevu talebimiz oldu ama e, ne yazık ki halen daha randevu talebimize geri dönüş yapmadı. Yani bu da kendisinin iş yoğunluğuna veriyorum. Ama bir büyüğümüz olarak e, destekleri olur olmaz hiç bilmiyorum ama bir icazet almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü başkanımızdır diyorum. Ama e, destek olsa da olmasa da yarıştan çekilmiyoruz, devam ediyoruz. Çünkü Sakaryaspor kendi kendini kurtarabilecek bir takım. Biz buna inanıyoruz. Belediyenin desteği olmadan da Sakaryaspor kendini çok güzel yerlere getirecektir. Yönetimdeki arkadaşlarımın söylemek istediği bir şeyler de varsa onları da alalım son son. Çünkü biz bir ekibiz, tek e, başkan olarak konuşmak istemiyorum ben. Buyurun Yusuf Başkanım.
Evet, son son başkanım.
<laughs>
Herkese.
Yani e, şunu çok fazla vurguladınız. E, işte nasıl bir kaynak yaratılacak mali açıdan. E, Esra Başkanımız da e, çok fazla projemiz var aslında. Sadece üç tanesini söyledik dedi. Bununla alakalı gerçekten e, yoğun e, şeyler var. E, Sakaryaspor, e, Esra Başkanımızın da dediği gibi kendi kendine yetebilecek bir kulüptür.
Evet.
E, bundan kimsenin şüphesi olmasın. Hiç kimsenin desteğini almadan da kendini e, Gerekli sponsorluk desteklerini zaten yaratacak güce sahiptir. E, bu çok önemlidir. E, ve Sakarya'nın bu güce yapması, yani şöyle, geçmişte bunu aslında görüyoruz. E, Sakarya işte iki otopark verilerek, e, işte şu, çok küçük meblağlarla oyalanarak e, bir bütçe yaratılmaya çalışılıyor Sakarya'ya. Ama bunun yanı sıra Sakarya'da gerçekten e, Sakaryaspor'a ait bir yatırım yapılması ve Sakarya'nın kendini bu yatırımlarla çevirmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, planlarımız da bu yönde. Teşekkür ederim.
Evet.
Siz Yasmin Hanım buyurun.
Yasemin Hanım da biraz.
Yani bazen e, bazı şeylerin e, değişmesi için bazı değişiklikler ve radikal kararlar vermek gerekiyor.
Ya sen karışma. Sen orada otur. Ben canlı yayın.
Cesaret örneği göstermek gerekiyor. E, biz bu cesareti inşallah başkanımın e, sayesinde göstereceğiz, gösterdik diyoruz artık yani. Çünkü alana çıktınız mı iş başlamış ve bitmiştir. Sonuç her ne olursa olsun e, bizi destekleyecek olan herkese sevgilerimizi gönderelim. E, ve diyelim ki e, siz varsanız Sakaryaspor var. Teşekkür ediyorum.